On dördüncü lemanın ikinci makamı. Makam münasebetiyle buraya alınmıştır. Bismillahirrahmanirrahim'in binler esrarından altı sırrına dairdir. İhtar, Besmele'nin rahmet noktasında parlak bir nuru sönük aklıma uzaktan göründü. Onu kendi nefsim için nota suretinde kaydetmek istedim. Ve yirmi otuz kadar sırlar ile o nurun etrafında bir daire çevirmek ile avlamak ve zapt etmek arzu ettim. Fakat ma teessüf şimdilik o arzuma tam muvaffak olamadım. yirmi otuzdan beş altıya indi. Ey insan dediğim vakit nefsimi murat ediyorum. Bu ders kendi nefsime has iken ruhen benimle münasebettar ve nefsi nefsimden daha hüşyar zatlara belki medarı istifade olur niyetiyle on dördüncü lemanın ikinci makamı olarak mudakkik kardeşlerimin tavsiplerine havale ediyorum. Bu ders akıldan ziyade kalbe bakar. Delilden ziyade zevke nazırdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlet eyyuhel melâ'u innel kıyâ ileyye kitabun kerimun innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Belkıs, ey kavmin, kavmimin ileri gelenleri dedi. Bana mühim bir mektup bırakıldı. Bu mektup Süleyman'dan geliyor ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyor. Sadakallahu lazim. Neml suresinden. Şu makamda birkaç sır zikredilecektir. Birinci sır. Bismillahirrahmanirrahim'in bir cilvesini şöyle gördüm ki, kainat simasında, arz simasında ve insan simasında birbiri içinde birbirinin numunesini gösteren üç sikke-i rububiyet var. Biri kainatın heyet-i mecmuasındaki teavün, tesanüt, teanük, tecavüp, tezahür eden sikke-i kübra-i uluhiyettir ki Bismillah ona bakıyor. Yardımlaşmak, dayanışmak, kucaklaşmak, sarılmak, karşılıklı cevap vermek ve görülmek sikke-i kübra-i uluhiyettir ki çok büyük damga, en büyük damgadır ki Bismillah ona bakıyor. İkincisi, küre-i arz simasında nebatat ve hayvanatın tedbir ve terbiye ve idaresindeki teşabüh, tenasüp, intizam, İnsicam, lütuf ve merhametten tezahür eden sikke-i kübra-i rahmaniyettir ki Bismillahirrahman ona bakıyor. Sonra insanın mahiyeti camiasının simasındaki letaif-i refet ve dekaik-i şefket, şefkat ve şuaat-ı merhamet ilahiyeden tezahür eden sikke-i ulya-i rahimiyettir ki Bismillahirrahmanirrahim'deki Er-Rahim ona bakıyor. Demek Bismillahirrahmanirrahim sayfa-i alemde bir satır-ı nurani teşkil eden üç sikke-i ehadiyetin kutsi ünvanıdır ve kuvvetli bir haytıdır ve parlak bir hattıdır. Yani Bismillahirrahmanirrahim yukarıdan nuzul ile semere-i kainat ve alemin nüs'ay musaggarası olan insana ucu dayanıyor. Ferşi arşa bağlar, insanı arşa çıkmaya bir yol, bir yol olur.